Rehberim sağlam, rehberim kuvvetli. Evet, artık bambaşka bir köy yoluna giriyoruz. Bu kez dağ köyünden indim ama bildiğiniz tam bir dağa çıkacağım. Elbette ki tek araçlık geçişler olduğu için ve sağlı sollu uçurumlar olduğunu varsayarsak bazen ya biz yol vereceğiz ya karşı taraftan yol isteyeceğiz. Tabii ayrıca bu yollar sayesinde kendi aracımızı da test etmiş oluyoruz. Lütfü eniştenin kendi yapmış olduğu bir dağ evi varmış. Oraya çıkıyoruz. Şu an için arazi vitesini almadım arabayı. Ancak yolun ilerleyen etaplarında almam gerektiğini iletti kendisi de. Lazım olabilir dedi. Bakacağız, göreceğiz. Evet, yolun yavaş yavaş bozulduğu noktalara geldik. Sağ tarafım uçurum. Devrilirsem çay bahçesinin ortasına devrileceğim. Allah korusun ama halen arazi vitesine ihtiyaç duymadım. Buraları çıkarken şunu da düşünmeden edemiyorum. Eğer karşıdan bir araç gelirse ne halt yerim? Vallahi büyük ihtimalle herhalde her haltı yerim. İnşallah bu çay torbalarını, çay bohçalarını da ezmeden etabı tamamlarım. Aslına bakarsanız buraya çıkmak için ATV tipi araçlara ihtiyaç var. SsangYong Kyron böyle bir yol için aslında şehir züppesi kalıyor. Ama şu ana kadarki performansına da bakarsam açıkçası beni fazlasıyla tatmin etti. Sonuçta bu araç bir offroad aracı değil. Ama gösterdiği performans bakımından yapması gerekeni yapıyor. Yol oldukça bozuk. Umuyorum Gito'da böyle bir yoldan geçmek zorunda kalmam. İş makinesiyle karşı karşıya kaldık. Kendisine yol verdik. Şanslıyız tabii. Bir cep vardı, girdik. Enişte şanslıyız vallahi, tam cebe denk geldik.
Evet.
Yoksa var ya, yani büyük bir ihtimalle geri geri gidecektik.
Ne bağırıyorsun? Şerefe attım. Sen geldin ya.
Hani kimse yoktur ki?
Ha biz varız. Yok.
Şu karşıdaki bakalım noktaya vurabilecek misin?
Yok.
Tepedeki nokta.
Ya ben özellikle havaya ateş açıyorum
Yok, karşıdaki
Havaya doğru diyor.
ondan.
noktaya.
Çakala makala denk gelir yıkılırız.
Allah korusun.
<laughs> Ben de ya yabaniye de hayatta
Allah korusun.
Canlıyı Allah göstermesin.
mermi atmayı sevmiyorum. Vah. Şimdi getirmedin he mi?
Ya başka o kadar yoğun, o kadar yoğun idim ki bildiğin gibi değil. Yani şu anda inip tekrar çıkarmam gerekiyor gerçekten.
Evet.
Yok yok ya.
Vallahi.
Biz de nelerle takılıyoruz. Sen al işte biz de neler.
O zaman 20.
Oyuncaklarla.
Akşam turu.
Yaylalardan yaylaya gezen adamız şimdi orada.
Abi canım bizim gözümüz yani.
Birkaç gün sonra yine yaylaya gidiyor. Hafta sonu yine.
Hangisine gidiyorsun abi?
Biz hangisi 20-30 yakaladığımıza.
Yakaladığımıza gidiyorsun diyorsun.
Şu anda Balıklı diye bir yayla.
Sipona yaylasında yaylası, büyük yayla.
Düz, Koç düzünden. Bu önceden de kopuktu da ben şey yaptım de yap.
Dünkü heyelandan sonra olan şey değil mi bu?
Evet.
Muazzam bir manzara, muazzam bir etap yarattık. Lütfü enişte ve arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Enişte, var mı mesajın?
Herkese selam.
Nihat abi senin?
İyi akşamlar. Selam gönderiyoruz herkese.
Eyvallah. Bu dağ yolunun geri dönüşü var. Şu anda Gito'da değilim. Beni Gito'da zannedenler olabilir. Bombana köyünden şimdi Şenyurt'a geri dönüyorum. Tabii biraz saati geciktirdik. Eşimiz dostumuz aradı. Neredesin, öldün mü kaldın mı diye ama ATV turundan sonra açıkçası bu heyecana yürek dayanmazdı. Muazzam bir etap yarattık gerçekten. Lütfü enişte ve arkadaşlarıyla. Her birine sonsuz teşekkür etmek lazım. Darısı inşallah Gito kampına. Bu arada eklemeden geçemeyeceğim. Yaklaşık 2 yıldır SsangYong kullanıyorum. Dışarıda çok yorumunu duydum. Çoğunlukla almam, etmem, işim olmaz, Çin malıdır diyenler oldu, yazanlar oldu. Ama dayımın bir lafı var. Eğer SsangYong'un temizini, sağlamını bulursan hiç kaçırma, al. O dedikten sonra ben bu aracı aldım. Bugün ben bu yolları açıkçası 4x4 konumunu almadan, arabanın bu özelliğini kullanmadan çıktım ve o şekilde iniyorum. Burası sadece bir yerde ihtiyacım oldu. O da çok çamurlu bir yerde. Araç çamura saplandı. Aracı çıkartmak zorundaydım. 4x4 opsiyonuna getirdiğimde araç tereyağından kıl çeker gibi çıktı. Eğer SsangYong markasının temizini bulursanız kaçırmayın, alın. Farkındaysanız beni nerelere soktu çıkardı araba. Kısacası SsangYong Kyron sınıfını geçti.